Bu ne balığa başladı mı?
Heh.
Başladı.
Kırmızı olacak. Tamam şimdi başladı.
Evet, bu ne balığa hoş geldiniz arkadaşlar.
Hmm.
Şimdi hiç niyetim yokken balığa geldim ama
Gel bu tarafa.
Bakayım biri fırladı kaçacaktı.
o da ha şu arkadaş yüzünden
Saat.
beni zorladı resmen. Zorladı derken biraz da kendimiz şey yaptık da. Bakalım çapar yine o şu kutuyu göstersene baba. O LRF ile alıyor. Ben de dedim ki çaparı yapayım bakayım.
Baba.
Kaçtı o.
Baba.
Dur babacığım. Gelince çektireceğim sana.
Tamam.
Geldiği zaman çekeceksin tamam mı?
Tamam. Hareket edince.
Evet hareket edince. Ha, çaparıya vurmuyor. Herhalde şeye de vurmuyor artık. Ha?
Vurmuyor. Şuraya baksana şeyler geçiyor.
Yeme de vurmuyor herhalde.
Hı.
Şeyde açıkta işte var ya.
Hı.
Tekneden şey yapıyorsun ya. Düşün ki izmarit bile. Çaparıya atlıyor.
Aha.
Ha?
Aha.
Ee.
Vardı vardı da sattık biz de.
Sakin.
Ha.
Satmasaydım şimdi şimdi ben de Ben korkuyorum eve geri dönme.
Ya demez.
Hani nerede balıklı?
Balıklar nerede hakikaten?
Burada.
Onları demiyorum.
Kova.
Tutulmuşlar değil.
Tutulmuşlar değil. Neden? Tuttuğumuz nerede diyor. Şöyle yapalım. Buraya doğru biraz atalım.
O tarafa gitme ama.
Orada dur. Halatın orada dur.
Baba. Hadi.
Gelmedi oğlum daha. Gelsin söyleyeceğim zaten sana. Sana sor. Ha bak geliyor şimdi.
Nerede bu balık? Nerede? Nerede? Tuttun mu?
Hı hı.
Baba.
Dur şuradan alayım oğlum bunu bir.
Buradan ileri gidiyorlar balık.
Bu neydi?
İyi iyi güzel.
Balığını al.
Oo.
Nereye gidiyorsun? Dur.
Bu tarafa gelsen Cihangir.
Ben ileriden atarım.
Ha?
Sen oradan atarsan ben de atarım.
Aa.
Ha koy içine. Ha şu kovayı şuraya koyalım o zaman. Ha sil elini.
Çiğdem.
Gördün mü? Yoksa orada oturmuş bekliyorsun.
Niye söylemedin baba?
Tamam dur. Bir daha geldiği zaman sen çek.
Hayır.
Yalnız en altta geldi ha.
Gel değil mi? Sen şuraya gelecek.
Ha. Bak dipten vuruyor. Gel oğlum gel. Gel. Sar şimdi. Yalnız böyle sar. Heh, yavaş sar. Tamam. Yavaş yavaş yavaş.
Oo. Baba oğul balıkçı ha.
Heh. Tamam dur. Sakin dur. Tamam bırak. Ha bir tanesi de kaçtı.
Hadi Bir tanesi de gitti.
Al. Dur. Yürü.
Dur sen iğnelere batar elin sen dur.
Dur dur çıkardım. Ha o mesele. Tek tek tek.
Sana balık tutmaya geldim. Güzel balık var ya.
Yüzünü de bir çek.
Neyi?
Yüzünü de bir çek.
Sıra bana geldi ha.
Sen bunları kaç saattir buradasın?
Benim iğnem kopmasaydı ben <laughs> şimdiye ben çoktan da ben burada her gün alıyorum her gün. Tavuk göğsünden iki iki buçuk kilo balık alıyorum. Ama bu aralar çıkmıyor.
Hı?
Cihangir geri gel.
Oğlum orada dur ben sana söyleyeceğim.
Gitme şu...
Yakına geldi balık yalnız ha.
Yeşiller bırakmıyor ki.
Dur bir dakika oğlum. Dur bunu çekeyim sana ondan sonra. Şu iki tane.
Üçlü.
Oo, üç tane, beş.
Al.
Üç tane.
Al topla topla. Sen nasıl olsa bir şey yaptığın yok.
Seviliyorsun.
Al.
Seviliyorsun. Tabii canım ne demek toplarız.
Cihangir gitme o tarafa.
Seviliyorsun.
Vay. Sadece balıkları çek. <laughs> Şey çıkmasın ağzındaki.
Bir ke kedi kız.
Ora, ora, bu, bu ne?
Onlar be- benim düşmanım.
<laughs> Nasıl?
Onlar benim düşmanım.
Bir daha gelmez o buraya.
Yerse gelsin.
Heh.
Ne istiyorsun sen balık mı istiyorsun?
Sıra şunda ha.
Tut. Oysa bu girse balığı tutar orada kendisi. Gitsin tutsun.
Şaparı yok mu yanında?
Yok oğlum çaparıyla kullanmıyorum çaparı.
Yo 10 gram mesela kurşun tutacaksın yanında. İnce çaparı böyle renkli.
He. Ben zaten birazdan çiçeğe dönerim. Şu yüzüyorlar burada. Neyse çıkarlar onlar.
Neyle?
Yüzenler çıksınlar. Ben oradan direkt şeye sarganata atıyorum.
Ha. Ha.
Buradan da aldım.
Buradan mı?
Hı hı.
Ya ben genelde dolgu alanını oralara tercih ediyorum.
Var oralarda da var aynen.
Senin o tuttuğun zamanlar burada var ya. Şunu alsam.
Zamanı geçti ama yeter ne olacak aldık biz alacağımızı. Götürmek istiyorsan vereyim götür.
Yok canım istemiyorum. Ben de kovayı bile bıra- getirmedim daha sana tutmak için getirdim.
Baba.
Dur babacım gelmedi.
Öbürü de gidiyor bak.
Ya niye söylemiyorsun?
Diğeri de gidiyor.
Ha oğlum gelsin balık söyleyeceğim daha.
Yine aynı. Yine aynı. Ya.
Gelmedi.
Cihangir gitme oraya.
Gelmedi gelsin söyleyeceğim sana babacığım.
Gel benim yanımda dur. Şurada dur. Burada. Gelince söyleyecek baban sana.
Gelince söyleyeceğim sana oğlum.
O zaman yanına gidersin.
Söylemeyeceğim. Yok söylemeyeceğim.
Ha. Gel şimdi yanıma.
Geldi mi?
Dur. Ha. Dur bakayım. Dur. Geri git. Geri çek. Geri çek. Ha sar.
Balıkçının çırağı.
Sar şimdi.
Çırak balıkçı.
Sar şuradan tut. Şuradan tut elini. Heh. Sar oradan. Heh.
Aman tut.
Yavaş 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 ha. Yavaş yavaş.
Hani.
Ha yavaş bak o iki tane o üç tane o. Oo aferin oğluma.
Oh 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 oh.
Tamamdır. Tamam geri çık şimdi. Dur. Dur kolunu çek. Ha.
Sen bu tarafa gel şimdi. Gel bu tarafa şey balıkları az.
Dur. Amca çıkıyor.
Ezan saati geldi. Ezan saati geldi kapandı.
Aha.
Bu gemiler bozuk mu ya?
Bu gemiler acizli.
Ne?
Acizli.
Oo gördün mü?
Gel işte.
Hayır hayır peşinden bir şey geldi.
Ne acaba?
Gel.
Hı hı, Tekinler de iyi çıkıyor ha.
Şimdi diyorsundur ulan sabahtan beri niye getirmedin gittin. Ufak ufak kreçelerle beni uğraştırdın.
Bak Ayağım bastın bak ayağım bastın ayağım.
Ayağına çek oradan. Heh, peşinden. Tamam al amca sana verecek. At şimdi şeyi.
Cihangir onu at ağzına.
Yok atamam.
Yut gel gel geri gel. Aman kıyıya gitme sakın. Gel buraya.
Gel. Bu tarafa gel şimdi. Ben sana tuttum.
Ben de oraya atacağım.
Ne oldu? Uzak dur.
Ya ben tutamam ya ben şeye.
Ya benimkini cezbediyor ya şu anda.
Yani. Sen şimdi yakalamışsın böyle.
Baba.
Dur oğlum gelsin söyleyeceğim sana. Bunu da yağlamam gerekiyor mesela.
Yavaş. Ben senin nasıl bakmak çektin ya.
Vallahi alacağın balıktan da alacaksın ha.
Hadi dur.
Dur gelmedi oğlum. Yok gelmedi dur dur. Bekle.
Gel. Gel gel gelmedi. Gel gel gelmedi.
O, kan- ne, o kanalın ismi neydi seninkinin?
Bu ne balık?
Bu ne balık?
Bu ne balık? Sanki ben daha önceden onu bir kaydetmiştim ya.
Bu ne balık? Balık.
He?
Ben sanki daha önceden kaydetmiştim onu gibi gelir.
Allah Allah.
Çok izliyorduk onları. Hele bir gör. Savaş abinin şeylerini izliyorduk.
Savaşı mı?
He.
Savaş buradan gitmedi. Savaş Kaynarca'da askeriye var ya.
He?
O asker askerliği bıraktı. Tabii. O ondan sonra yabancı dili de var. En büyük avantajı o oldu tabii.
Evet.
Baba.
Niye geldin bu tarafa bak? Vurmuyorlar da.
Gideyim.
Dur oğlum. Vurmadı oğlum. Dur vereceğim sana dur. Gelmiyor da. Gelsin vereceğim.
Nedir?
Şeyde nasıl yüzüyorlar bunlar ya? Müsilajda. Yok. Burayı Zaten
Müsilaj bitmiş iyi te.
Bağışıklık kazanıyorsun.
bayağı bir uzun zamandır kalma. Biraz mazmuzlayalım. Ha seninkini de biraz mazmuzluyor.
Ha.
Fırlatmacı.
Zaten alacağım balığı aldım. Sıkıntı yok. Artık bundan sonrası.
Şimdi bundan sonrası benim tuttuklarımı alır. Daha açıldı mı balık? Ne yaptı? Aslında gerçi akşam kıyıya gelir ama.
Baba. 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 Baba.
Ne babam?
Ama su. Su. Su.
Gelmiyor oğlum gelmiyor şu anda.
İ. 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 Niye? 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 İ, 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 i.
Biri orada kurşun mu bırakmış şapar?
Oğlum sen neler neler yapıyorsun.
Aleyküm selam.
Selam.
Az önce çıkıyordu.
Söyle söyle. De ki ta ki ben buraya atana kadar.
Sen kız yaparsan.
Baba.
Bak.
Su.
Nasip. Bize gelmez sana gelir.
Baba. Baba.
Yani.
Su.
Tamam oğlum. Şu anda yok mu? Dönerken alırız.
Yok. Yok.
Bu ne bana? Bu ne bana?
Akıntıdan dolayı mı acaba açıldı?
Ha?
Akıntıdan dolayı mı acaba balıklar açıldı?
Bu aslında akşam suyunda yakına gelir balık.
Dişli var o zaman suda.
Demin diyorum ya bir şey şey yaptı.
Ben hemen şeyi bağlayayım. Sardını bağlayayım. Biraz ondan uğraşayım.
Dedim ya sana şey yaptı.
Peşinden geldi değil mi?
Ha suyun üstünde bir fışt yaptı. Ne olduğunu göremedim ama.
Baba. Hı hı.
Dur oğlum gelmedi. Gelsin söyleyeceğim sana. Demek ki sana bir şey diyeyim mi? Burası 9'a kadar. 8.30.
Yani.
8.30'dan sonra bir şey kalmıyor.
Bak bak.
Bu karardı ya şimdi.
Hmm. Kaç gram bunlar?
18. Bu sardı. Bu da şey kırmızı kafa da bunu ne zaman hatırlar onu bilmiyorum.
Ha. Kırmızı kafa kışın. Biraz daha şey değil.
Şimdi gelmez değil mi?
Şimdi şimdi de dene hiç belli olmaz balığın iş.
Vallahi çok denedim de gelmedi.
Ya o zaman hızlı olduğu zaman da.
Aynen.
Bir de çaparı yine şey yaptığın zaman burada hani müsilaj var ya. Müsilajın olduğu zaman
Çok güzel şey diyor.
Aman, aman dikkat et.
Baba yer kullanmıyor. Sade kullanıyor.
evet.
Baba çıktı mı?
Yok oğlum çıkmadı. Çıksa sana çektireceğim zaten.
Ne oldu? Senin gemide balık yok.
He. Geldim bir attım.
Senin gemide.
Gemideki balıkları da kurut.
Ne yapayım? Sardın abiye mi atayım? Biraz oy- oyalayayım mı?
Ha şuraya doğru. Bak benim önüme doğru. Hafif böyle hafif hafif şey yap.
YTD mi yapıyor?
Ha?
YTD mi yapıyor?
Ee,
Baba.
dur oğlum gelmedi gelmedi bak.
At sen.
Cihangir dur.
Kalsın orada ya bir şey. Gelen balık oraya da gelir.
Evet.
Sen çekmenin balık aldın mı?
Yok ya. Yok. Tabii ki.
Sizin yanında.
Ha?
Sizin
Çok fazla telefon diyorum abi. Resmi çektim mi?
Sizin Sizin
Bir metreden fazla balık. Oğlum dibinde.
Çuval. Attım mı en sonunda çuvalı? Doldurdun mu?
Doldurma. Arkadaşlar
Niye vermiyor? Peki oradaki niye ben istediğim zaman niye vermiyor?
Mustafa abi, Mustafa dedi ki bakayım. Hemen iki kısa.
Ben istediğim zaman niye vermiyor? Ben de buraya getireyim.
Yeter mi çekiyor?
Yeter. Şimdi kapat da. Dedene. Evet arkadaşlar.
Ne oldu? Yani karnım acıktı. Balık mı istiyor?
Bayağı istavrit aldık.
Hadi at baba gemiyi hoppa.
Biraz hızlıydı. Şurada bak kovayı göster Cihangir. Arkadaşla beraber tuttuğumuz. Bunu tutmaya denedi.
Burada.
Orada adamın şeyi kalmış.
Ha?
Orada asılı bak.
İşte atmışlar şey
Şimdi boşuna.
Kapatmadın değil mi?
Kapatma, kapatma.
Tamam kapatmıyorum hadi.
Birazdan daha bakalım.
Bakalım. Burada da suyu taşımak için borular var. Hiçbir şey.
Evet şu tarafa atalım bir de.
Şu taraf.
Buraya mı?
Evet oraya.
Evet Cihangir onlar ne? İstavrit değil mi?
Evet onlar
Şuraya bir bakayım teknenin arkasına.
Teknenin arkasına mı?
Bir atayım birkaç tane.
E çabuk gel hadi.
Bakırsa ben birkaç tane atıp geliyorum.
Tamam birkaç tane atacaksan gel. Aha taktık.
Aha. Aha kefal takıldı. Ne oldu?
Şey ya sığ ya burası. Çık oğlum bir.
Sen bu tarafa gel. Gel bu tarafa.
Baba kefal ısırdı.
Ha?
Kefal ısırdı.
Köpek balığı var galiba onda bak. Olta çekmiyor.
Baba kefal ısırıyor. Isırıyor.
Yok oğlum takıldı.
Ne oluyor?
Dibe tak.
Nereye takıldı?
Bir yere takıldı.
Dur.
Evet.
Şimdi balıklar koptu.
Evet. Oltamız koptu.
Çok koptu gitti aşağı.
Gitti mi?
O oltamız koptu.
Ama öyle değil. Böyle beni tut.
Olta koptu bir.
Şey ver dedene.
Kefal ısırdı.
Dedene ver bizi çeksin ver.
Kefal ısırdı.
Ha.
Dedene ver. Gel buraya yanıma.
Gel.
Kefal ısırdı.
Yanıma gel. Yanıma gel. Evet şimdi ne diyeceğiz?
Like olsunlar.
Ne olsunlar?
Like.
Başka?
Abone basın. Zile basın.
Aboneye basıp zile mi bassınlar?
Evet.
Ee, başka ne yapsınlar? İzlesinler mi videomuzu?
Beğenme olsunlar.
Beğenmeyi unutmasınlar değil mi?
Evet.
Light atsınlar mı?
Atsın.
Like mı atsınlar?
Evet like atsın.
Evet arkadaşlar.
Neye basın?
Bugünkü balık avımız da bu kadardı. Zaten kısa bir şey yaptık. Arkadaşla birlikte. Şu da tutulan balıklar. Şurada. Kıyıda. Bulunduğumuz yerde de işte balıklar kaça işte saat 4 gibi başlıyor. Saat işte 8.30'a kadar hava kararana kadar işte böyle olana kadar devam ediyor. Bundan sonra zaten gece şamandıralı atmak gerekiyor. Biz de o kadar şey yapmaya gelmedik. Zaten oturuyorduk. Sahile oturmaya geldik. Hazır şey yapmışken de bir balığa atalım dedik. Ufak bir çekim yaptık. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Görüşmek üzere arkadaşlar. Cihangir bay bay yap. Ama bunun da fotoğrafını çeksin.